Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Oyamın yapılışına geçmeden önce kanalıma eğer abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olup bize destek olabilirsiniz. Hemen yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz. Abone olarak bize desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Daha önceden zürafamı yaparak hazırladım arkadaşlar. Ara kısmına bu şekilde üç tane fil dişi yaptım. Şimdi pırpırımızı oluşturarak başlayalım arkadaşlar. Hemen fil dişimden sonra iki tane zürafa yaptım arasına. Zürafalarımı hemen yapıyorum. Evet, ikinci zürafamı yaptım. Arasında iki tane zürafam kalacak arkadaşlar. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birinci pırpırımı yaptım. Tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. Ve üçüncü pırpırımı yaptım. Ortadaki pırpırımı uzun yapmıyorum arkadaşlar. Hatta mümkünse birazcık daha kısa tutabilirsiniz. Çünkü ortasına düğümü attığım zaman ipim birazcık esniyor ve diğerlerinin boyunda oluyor. Bundan dolayı hafif kısa tutabilirsiniz. Şimdi tekrar iki tane zürafa yapıyorum. <clears throat> Üçüncü zürafamı yapıyorum.
Yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum. Geri dönerken zürafa yaparak dönüyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki zürafaya batarak aşağıya dönüyorum. Bu şekilde fil dişimi yapmış oldum. İki tane daha yapacağız arkadaşlar fil dişi. Bir tane zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum. Geri dönerken zürafa yaparak dönüyorum. Ve bir sonraki zürafaya batarak aşağıya dönüyorum. Ve üçüncüsünü yapıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum. Geri dönerken yine zürafa yaparak dönüyorum. Bir sonraki zürafaya batarak aşağıya döndüm. Tekrar arasına iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı yaparak yapmış olduğum zürafaya batıp geri dönüyorum. Buraya da yine aynı şekilde üç tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Daha sonra fil dişi yaparak yine yeşil kısmını tamamlayacağım. Yeşil kısmını yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapılışına geçelim. İğneme ipimi aldım. Hemen ortasındaki pırpırıma batarak buraya bir düğüm atıyorum. Tekrar aynı yere batarak buraya bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde bir tane pırpır yaptım. Tekrar batıyorum ve zürafa yapıyorum. Şimdi yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum.
Tekrar aynı zürafanın içine batarak üzerine pırpır yapıyorum. Tekrar aynı zürafaya batıyorum ve zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıyorum ve buraya tekrar aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın boylarının aynı boyda olmasına dikkat ediyorum arkadaşlar. Tekrar aynı zürafanın içine batıyorum ve ikinci pırpırımı yapıyorum. Dilerseniz bunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Tekrar aynı zürafaya batıyorum ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Hemen bir alttaki zürafaya batıyorum. İpimi ayarlayarak pırpırımı yapıyorum. Tekrar yeşil pırpırıma batıyorum ve son pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde oyamı tamamlamış oldum arkadaşlar.
Diğer oyamı da aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelim bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.